Ses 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 deneme. Okey. Arkadaşlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. Bugün Hayabusa oynayacağız. Bugün sesim biraz daha iyidir muhtemelen. Kendimi daha iyi hissediyorum. Dikkat et kanka, iyi doğru geliyor bu top. Buff'ı çok geç kestim. O yüzden çok geç 4 olacağım. Videoyu ayarlamaya çalışıyordum. Geliyorum ona doğru. İyi güzel. Flash'ı gitti bebenin. Yalnız onu alacağım bunu bırakıp ya. Lazım. Hemen şöyle şunu da alalım. 4 oldum. Şuradan şunu önereceğim. Sonra Gökkıran'a gideceğim. Bekleyeyim bakayım burada. Clint mi vardı burada? Öldü. Kuleye vuralım birazcık. Tamam yeter. Kafi. 580 Bloom çıkıyor. Küçüğüm duruyor ama. Aha öldüm mü? Ah lan. NT kardeşim. Güzel bastı vallahi olan. Canımızı iyi topladı. Şunu ölmeden alabilir miyim ben? Deneyeceğim. Alıyor gibiyim. İyi bari. Korkuttu. Yukarı aslında bir gank bakıp ultisini açtırabilirim Turtle öncesi onun. Ultisini açtırıp öldürdük de adamı. Ben normalde çift şuriken kombosu yapacaktım ama ne olur ne olmaz taş atıp öldürmesin diye direkt arkaya bıraktım. Gölgeye gittim kestim. Şey geliyor bu arada. Akdeniz de geliyor. Redim de var. Buradan uzayalım biz. Akdeniz'i istiyor Saber'da. 52. Yo bir şey istediği yok adamın. Yalnız bunlar bizi tuttuğu an kesecek kiloları çok fazla var ya. Çok dikkatli olmam lazım bu oyun. Saber aşağı doğru geliyor galiba. Dikkatli. Yukarıya doğru bir ping atalım. Reis'e. Ölecek yoksa. Tamamdır. Aşağıdaki ormanı bir tur es geçeceğim. Tamam bu öldü. Aha onun bir... Neyse. Onu keseceğim şimdi. Dur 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 dur. Saldım yukarıya gidiyorum. Çok geri kaçtılar. Küçük ormanını alacağım bir de kestikten sonra bunu. Nereye gitti? Oha kanka. Direkt ulti mi bastın? Fenasın.
Böyle biraz düz vuruşlarla dövüp stack alayım da yoksa öldüremeyecektik. Bunu da alalım hemen. Adamsın Balmond. Saber midde. Bizim Gökkıran bitmek üzere. Saber'ın Blue'su açık. Red'i de açık galiba. Ben şunu bir alalım. Tak tak. Başlayacağım bunu. O adamın Blue'su çıkacak. Buraya geleceğini hiç sanmıyorum. Bravo Change. Buna smite kullanmadan alırsan çok iyi olacak. Niye alıyorsun ki? Aldım stun'ını. Kanka. Nasıl kesmeyi düşünüyorsun? Tamam, bir gidip hemen redimi alayım. İyi, Gökkıran siteğini aldık. Aşağı Clint'e gideceğim. Camplerim bitsin, bir ultim dönmüş olacak. İyi güzel, canımızı da doldurdu bir ince. 15 saniye ultime. Arabayı bir emin olmam lazım nereye istediğine. Şu Ninja'ya doğru geçiyorum ben. Ninja çalısına. Bekle bakayım Samet. Araba buraya doğru geliyordur ya muhtemelen. Yo, yukarıda. Çalıda mı o? Şeye gitti flash'ı. Geliyorlar ha. Saber de multi attı. Atmadı mı, attı mı? Neyse. Atmış adam ulti ya. O ne yapıyor Blues'u açıkken? Oğlum Blues'unu başkası mı aldı? Change falan mı aldı lan? Aynen. Change almış. Hemen bir Blue'mu ayıklayayım aradan. Yalnız top fight kesin lose. Ben yokum, araba aktif. Of. Aa, bir ulti atsam hepsi ölecek. Oo, orada aldığım stain attı hesabı yok. Çok iyiydi. Bu adam beni kesemez ya artık. Çok iyisin be. Teşekkür ederim kardeşim. Bunu da hemen alalım farmını. Kendi ormanıma dönüyorum ufaktan diyeceğim de Saber ölüyken hazır şunun blues'unu araklayayım ya.
Orada ben gölgeye nasıl gidemedim anlamadım ama yanlışlıkla iyi bir şey yapmış olduk. Onu da söyleyeyim. Hemen şunu alalım. Kanka 15 saniye var. Gelemeyeceğim aşağı. Bufflarımı falan alayım. Dur bakayım Saber ne yapıyor? Oğlum beni kesiyordu lan. Bu da öldü. Ne oluyor oğlum tam olarak? Geliyorum dayı ona. Ben bir geri döneyim. Eudora tek atacak yoksa. Hadi al Samet etkili. Bu el Atlantis alabilirim aslında da. Ben bitmeyen savaşa gitmek istiyorum. Can çalma lazım bana. Fight'tan çıktıktan sonra canımın az olmasını hiç istemiyorum. Canımı toplayacak bir şeyler lazım bana. İyi güzel. Bakayım. Ne istiyor araba? Tamam sen al o zaman Atlantis. Ben arabanın kalkanı için almak istiyordum Atlantis. O kadar da gerek yok, istiyorsan alma. Aşağı bakabilirim bir. Ulti ulti. Helal. Ya ulti atsam öldüreceğim de. Tüm tehdidimi vermek istemiyorum adamlara. Araba geliyor, dikkat edelim. Şu kuleyi alayım ben ya. Sanki bir sal artık ya. Blue da yokmuş lan orada. Ben neyin tribine girdim boş boş. Şu Clint'i keseyim, tapa gidiyordu.
Kaç kaç kaç. Şu Lord'u alalım da bitsin ya. Baydı oyun. Başta geliyorum Samom Red'i alıp. Oo, Blue'mu mu aldın? Blue'mu mu aldın? Benim Blue'yu kim aldı? Change karşıya aldı. Sen de benimkini almışsın işte. Oynayabilir miyiz oraya? Bak. Neyse çıktım ya. Tapı ittireceğim. Tapı getiriyorum. Hemen ittirelim şöyle bir. Geç olsun güç olmasın hesabı. Arabaya dikkat. Error. Ölüyordum Samet. Ya benim Blue'mu niye aldınız ki? Skill'ler dönmüyor. Aa, araba yanlışlıkla çarptı bana. Hadi aç aç aç. Aferin oğluma. Onu da öldür. İyi, bitti herhalde oyun. Botu da açın. Change kardeş. Oğlum Change iyi vuruyor lan bu arada. Kardeşim benim baksana. Sen aldın değil mi benim Blue'yu geçen sefer? Aferin sana. Skill'ler dönmüyordu.
Dost.
Olmaz olmaz da.
Sen öyle de oynarsın.
Aynen kardeşim benim. Red'i salayım sana, al Red'i. Çok iyi oynadım böyle, Red'i hak ettin, al. Ah ya. Sen ne yapıyorsun Dayko? Aha, Penta mı? Yok. Ha, niye ben ki? Neyse hadi bitirin kanka. Saber oyun boyunca sadece ultisini bana kullandı ha. Aferin oğlum. Çok iyisin. Hemen kapatalım şunu da. Oh yeah, takım oyunu man. Mistik olma yolunda ilerliyoruz.
Böyle bir skor tablosuna bakayım. Bir maça mistiyim. Yani Ferhat abinin hesabı mistik. Ben değilim. Tamam böyleymiş skor tablosu da arkadaşlar, ikinci oyunda ekleyeyim ben. İkinci oyunda görüşürüz. Neyse Yasir. Adamsın kardeşim. Buna bir harbi büyük yardım gelir mi be? Helal olsun. Alev atışı mı attın? Bekliyordum. Senden beklenen harekettir. Nokta. Ben yine Akdeniz'i alacağım ya. Kanka bu yeni Akdeniz sarıyor ya. Biraz vakit kaybettiriyor ama iyi oluyor. Ha öldürdük bunları tamam. Go go. Bu olur bu olur. Belerik olur. Kesemezdik onu çünkü. Ne oluyor orada dayı? Salın lan lavuğu. Bana deniyorlar. Angela gel dayım. Bir heal meal at lan. Tamam yok mu bir şeyler? Kes onu. Tamam ormanı bırak. Yalnız Gusion 2 kill aldı orada. Ben hiçbir şey alamadım ya. Dayı millet Angel alır, heal meal alır ya. Sende yok mu öyle yetenekler? Benim Bloom çıkacak tekrar. Ben hala redimi alamadım. Aferin size, böyle yardımcı olun abinize. Alttaki küçüğü salacağım ya. Ignorluyorum onu. Bloom'a gideceğim. Ben şunun küçüğünü bir alalım. Gusion'a dikkat et. Pusuyor bir yerlerde herhalde. Kesersin Samet. Evet. Biraz dayanırsan keseceğim diyecektim de. Neyse salıyorum çocukları ya. Sen niye geldin buraya reis? Ne oluyor? Ha, X-Borg'un yaptığı şeylere baksana. Argus kanka ne haber? Kapattın helal. Tam çok kötü oynadı. Helal lan Samet, iyisin dayı.
Adamda shield var oğlum. Şaka falan mıdır bu? Smite yok. Alamayız bunu. Yetişecek. Smite'ımı bekleyin. Tamam aldık ya. Çıkıyorum buradan artık yeter. Bizim kız öldü. Oyundaki aksiyona bak.
Durmuyor değil mi?
Durmuyor ve çok rahatsız edici. Blue'mu alacağım ben, dikkat. Bir de Gusion hep kill aldı aksiyonlardan. O yüzden hiç geri düşmedi. Red'i var onun. Red tarafta oynayacak. Ona göre oyna. İki tane bunu alalım ya bu el. Bir tık dikkatli. Yukarıya bakabilirim aslında şu an. Sana dikkat et, solundan gelecek gelirse. Ulti attı Melisa Belerick. Hiçbir şeyleri yok. Şey de burada. Yeni hero da burada. Oynamak istiyorum. Biraz damage lazım onlara ama. VS dikkat.
Bak orada bir can.
Sekemem şu an. Minyon yok.
Biraz daha ya. Bravo güzel.
Minyon yoktu başta. Gusion'u keseriz aslında. Ha,
Ya da sen farmla.
iyi bari.
Ben
Tamam reis. Özür dilemene gerek yok. Bir şey olmaz. Belerick ulti attı Samet, haberin olsun. Flash attı. Yeni hero'nun adını da unuttum. O flash attı ama. Orman. Efendim. Bolt.
Ah!
Helal lan sana. Bu Yasir neyin triplerinde oğlum? Orman morman hayırdır lan?
Orada
Tamam, bu da öldü.
bir şeyler oldu. Oyun siyah oldu.
İyisin iyi.
Bak parlaklığım sıfıra düştü.
Telefonun mu ısındı acaba?
Allah.
Ben şunu da alalım. Ya ormanları. Oğlum bana kalp atıyor. Ben şu ormanları döneyim. Bir de bakabilirim aslında ama neyse, farmlar ölmüş bile. Tokyo nasıl mislendi ya? Bir canı var Gusio'nun. Öldüler öldüler ya. Dener mi Oguz? Yok. Şu arkadaşın pasifi de yok. Ben buna gireyim bir ya. Pasifi geldi ben tam girdiğimde. Şaka mı lan bu? Biz ikimiz bu alemi dize getirdik. Kes onu. Oğlum tam adama girdim, pasifi geldi deme ya. Bu mu ama? Bilmiyorum. Evet, kesin pasifi geldi ya. Başka ne edecek ki beni? Samet götün korktu bir.
Vara yok ya. Vara gel artık. He?
Angela temsi. Bu adam niye fit deyip herkesi salça oluyor ya? Sus artık kanka.
Vara gelmedik torbaya.
Anla ki dostum. Ormanlarımı bir döneyim artık da şu item bitsin kardeşim.
Şu çağrı çıkar. At parlaklığı.
Hadi da di do. Neyse, onu ben almak istiyordum ama. Tamam reis. Sakin. Merhabalar. Oo, ne yapıyorsunuz lan aşağıda? Angel ulti var mı? Oğlum benden kaçamazsınız ki.
Dostun burada.
Hiçbir şey yok Ghost'unu kesersin sen onu.
Oğlum bu nasıl bir fight'tı lan? Cici. Adam hala yukarıdan kuleye vuruyor. Cici mici yazıyor ya. Ne taşıdın be reis burayı? Allah senden razı olsun valla. Aldım pasifini. Angela çok erken attım ultiyi sanki dayım. Aha. Lucian bir şeyler deniyor. Bilerek ulti attı bana. Çıkmam lazım. Var mı bir şey? Aa, oynadığım oyundan hiç tatmin olmadım ama video videodur kardeşim. Aduket. Neyse. Elinize sağlık takım arkadaşlarım, selamlıyorum. Ben skor tablosuna bakalım. O Kagura taşımış diyen var. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tam oyun.